Merhaba arkadaşlar. Şimdi ağzınızın laf yapmasıyla ilgili size bildiklerimi anlatacağım. Bu konuda kendini geliştirmek için şunu yapabilirsin. Etrafında gördüğün her şey hakkında kendinle konuşacaksın. Mesela diyelim ki bir sokak lambası hakkında konuşacaksın. Bu sokak lambası işte akşamları saat 8'de yanıyor, hava karardığında yanıyor. Etrafındaki insanları aydınlatıyor. Bu sokak lambasının direği işte alüminyumdan yapılmış. Ondan sonra kafasına doğru bu plastikle kaplanmış. İçindeki ampulün gücü işte bunun 60 watt'tır. Ondan sonra bu etrafındakileri aydınlatıyor. Yaz geceleri bu sokak lambasının ışığına bir sürü kelebek, böcek, sinek gelip etrafında uçuşuyor. Bizleri aydınlatıp altında sohbet ediliyor bu sokak lambasının. İnsanlar bu sokak lambasının altına geldiği zaman konuşmayı çok seviyor. Gibi gibi gibi. Her şeyle ilgili, etrafında gördüğün her şeyle ilgili konuş. Kendinle konuş, tamam mı? Yani bu soruyu soran arkadaş Koderra 7126, etrafındaki gördüğün her şey hakkında konuşacaksın kendinle. Tamam mı? Atıyorum bir çöp tenekesi gördüm. Bu çöp tenekesinin işte hacmi yaklaşık işte 100 metreküptür. Bunun kısa boyunun uzunluğu 1 metre, uzun boyunun uzunluğu 3 metredir. İnsanlar sabahları genellikle bu çöp kutusuna gelip çöplerini atıyor. Daha sonra akşama doğru belediyenin kamyonu gelip bu çöp kovasının içini boşaltıyor. Bazen yanından geçerken çok pis kokuyor, içini temizlemiyorlar vesaire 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 yazacaksın da yazacaksın yani. Her gördüğün şey hakkında konuşacaksın. Tamam mı? Böylelikle konuşmaya alışık hale gelmeye başlayacaksın. Atıyorum bir randevudayken masadaki tuzluk hakkında, garson hakkında, işte kızın üzerindeki kıyafet hakkında yazacaksın da yazacaksın, konuşacaksın da konuşacaksın. Sonra peki zeki ve esprili nasıl konuşacaksın? Secret'ın zamanında bir yazısında tavsiyesi vardı. Kendinize güldüğünüz, eğlendiğiniz güzel şeyleri, kelimeleri not alın diyordu. Mesela ben bunu yapıyorum. Benim not defterimde, bir telefonumdaki not defterde kayıtlı, sürekli kayıt alıyorum oraya. Gördüğüm kelimeleri, gördüğüm kulağıma hoş gelen yazıları. Mesela bunlardan size birkaç tane örnek okumak istiyorum. Dini tilkiden öğrenen tavuk çalmayı sevap sanır mesela. Haram kariyer yaptın. Kendi kendini çarpan hıyar. İlk 6 ay anne sütü çok önemli. İşte dünün güneşiyle bugünün çamaşırını kurutulmaz. Mesela bu çok işime yaramıştır. Bunu çok yerde kullandım ben birçok sohbetimde. Sen benim kalbimin şarj aletisin. Bu şekilde beğendiğim, duyduğum kelimeleri not alıyorum. Mesela bir de şey var not aldıklarımın arasında, aşk daveti diye kaydetmiştim.
Evet. Wi-Fi ışığı gibi yanıp yanıp sönelim mi seninle bu gece? Saklambaç oynayalım mı? Bulursam öperim ama. Bulamazsan kapının arkasındayım. Bu YouTube'da iki tane çılgın çocuk var. Bunlar telefonla bunları konuşuyor mesela. Onlardan not aldım. Nusret'in eti tuzladığı gibi tuzlayayım mı seni bu gece? Böyle şeyleri not alıp yazışmalarınızda kullanabilirsiniz. Cevap verirken ben kullanıyorum bunları. Seni bu gece şifreli kanallardan kurtarayım mı? Rahat rahat izlersin. Seninle bu gece erken seçime çıkalım mı? Gündem oluruz. Suç işleyip arka sokaklardaki Mesut Komiser'e ifade verelim mi? Bunlar çok böyle notlar alıyorum. Şu an not defterim o kadar dolu ki böyle duydum. Hasan Can Kaya'dan mesela çok şey yazıyorum. Adam yani gerçekten çok zekice espri yapıyor. Hasan Can Kaya gibi olabilmenin yolu arkadaşlar benzetmeler kurmak. Yani adama bir şey, adliye ile ilgili bir şey söylüyorsun. Adam oradan adliye ile ilgili çok farklı bir konuya, farklı bir anlama bağlantı kuruyor. İşte Wi-Fi ışığı gibi yanıp yanıp sönelim mi, değil mi? Çok güzel bir şey. Bu şekilde notlar alarak da kendinizi geliştirebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz her şey hakkında konuşacaksınız ya kendinizle. Bunu bir an evvel daha çabuk hale getirmek için, hani kendinizi daha konuşkan bir moda getirebilmek için yazmalısınız. Atıyorum sokak lambası hakkındaki düşüncelerini yaz. Çöp kovası hakkındaki düşüncelerini yaz. Bir kafeye gittin, oranın dekorasyonu hakkında kendinle konuşuyorsun ya, daha sonra bunları yaz. O zaman beynin çok daha hızlı öğreniyor, çok daha hızlı bağlantılar kuruyor ve gördüğün her şeyden ilham almaya başlıyorsun. Birisiyle yalnız kaldığın zaman şey yapmıyorsun, konu bulmakta zorlanmıyorsun, konuşkan oluyorsun, senin de fikrin oluyor. Arkadaşın biri bir şey dediği zaman bir sokak lambasıyla ilgili bir sayfalık yazı yazabiliyorsan arkadaşının söylediği şey hakkında da yorumlar yapmaya başlıyorsun. Beyin bir şekilde zorda kaldığı zaman arkadaşlar göreceksiniz üretiyor. Beyninizi üretmeye tetiklemelisiniz. Bir de yazdıklarınız bir süre sonra aklınıza gelmeye başlıyor zaten. Bu not aldığınız esprili cümleler, Güldür Güldür Show'daki çok komik yorumları ben not alıyorum. Daha sonra kullanıyorum bunları. Bir kitap okuduğunuz zaman çok güzel kelimeleri not alın. Çok güzel cümleleri not alın. Daha sonra bunları kullanın ki içinizde yer etsin. Yani bir kızla yazışmanızda, konuşmalarınızda hatırlamaya çalışın. Ben öyle yapıyorum. Bu hafıza teknikleri var bir de gençler. Gerçekten çok başarılı bu hafıza teknikleri. YouTube'da bununla ilgili birçok video bulabilirsiniz hafıza teknikleriyle ilgili. Bu hafıza tekniğini öğrenerek de bazı şeyleri aklınızda tutabiliyorsunuz.
Ben şu ana kadar çok başarılı olamadım ama gerçekten çok güzel bir yöntem. Şeyin yöntemi bu. Sherlock Holmes'un yöntemini anlatıyorlar. Hafıza sarayı, her şeyi her şeyle ilişkilendirip bir şey tetiklendiği zaman arkasından 10 tane şeyi hatırlayabiliyorsunuz. Bu hafıza teknikleri üzerine YouTube'da araştırmalar yapın. Öğrenin o teknikleri de. Daha sonra bu güzel kelimeleri de arkası arkasına bağlayıp konuşkan bir insan olabilir. Ağzı laf yapan bir insan olmaya doğru gidebilirsiniz. Bu sizin yaklaşık 1-1,5 ayınızı alacak bir şey. Çok atla deve bir durum değil. Bugünden itibaren gördüğün her şeyle ilgili en az bir sayfalık ya da 5 dakikalık konuşma yap. Eğer daha hızlı öğrenmek istiyorsan yazarak yap bunu. Yaz, sürekli yaz. Mesela bir gününü yaz. Bugün sabah kalktım işte saat 9'da evden çıktım. Lacivert pantolonumu giydim. Üstüne kırmızı tişört giyip altıma da kırmızılı ayakkabımı giydim. Hava sıcaklığı 29 dereceydi. Asansör beklerken karşı komşu çıka geldi. Karşı komşuyla işte apartmanın sıkıntıları hakkında 3-5 kelime ettik. Aşağıya inerken şöyle oldu, böyle oldu falan. Ha bak mesela bu bana geçen ne sağladı? Tam ben siteye girerken, oturduğum siteye, hostes bir kız geldi. Elinde poşet içinde kıyafetleri vardı. Dedim ki ya dedim ütücüye gidiyorsun madem keşke haber verseydin. Benim gömlekleri de götürür getirirdin dedim. Ha orada bir gülüşmeler oldu falan. Böyle şeyler çıkartabiliyorsunuz bir süre sonra. Herkesin durumuyla ilgili alakalı yorumlar yapabiliyorsunuz. Fötr şapka takan bir abimiz var mesela. Ona J.R. Ewing diyorum. Ewing ailesine benzetiyorum Dallas dizisindeki. Gibi tatlı ve güzel konuşmalar daha sonra geliyor. Dediğim gibi daha hızlı öğrenmek istiyorsan, daha hızlı konuşkan olmak istiyorsan yazarak devam edeceksin. Gün içindeki yaptıklarını ya da bir nesne hakkındaki yorumlarını. Ondan sonra da notlar alacaksın sevdiğin kelimeleri, sevdiğin cümleleri, sevdiğin paragrafları. Bu şekilde ilerleyebilirsin. Şimdilik aklıma gelenler bu kadar. Eğer senin de bir fikrin varsa aşağıda yorumlara yazabilirsin. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz başka bir şey varsa yorumlarda gene yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizleri cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.